Merhaba arkadaşlar. Bakın ne, neyle merhaba yapıyorum.
Neyle merhaba yapıyorsun arkadaşlarına? Bugün neredeyiz? Anlat bakalım arkadaşlarına.
Bakın parktayız kocaman.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi böyle kocaman bir parktayız.
Bakın ben nereye çıktım bir bakın. Bakın ben nereye çıktım.
Nereye çıktın? Ali Efe burada kayalıkların üzerine çıkmış çocuklar, görüyorsunuz.
Kayalıklardan inecek, suya dokunacak.
Deniz kızımız da burada. Scooter'la oynamak istiyor.
Anne elimi, bir elimi tut. Şu suya dokunacağım ya.
Tamam. Tamam, elini tutayım. Nereye dokunacaksın?
Suya.
Suya mı dokunmaya çalışacaksın? Nasıl dokunacaksın? Dokunamazsın ki.
Orada bir tane ördek var. Bakın var mı?
Bakın çocuklar, ördekleri.
Şurada su var. Şurada su var.
Dur dur dur, ördekleri yakınlaştıralım biraz. Çocuklar bakın, görüyor musunuz? Ne güzel kuğu gibiler. Şurada bakın akan bir şelale var. Onun altında ne güzel serinliyorlar. Hava çünkü bugün çok sıcak. Ali Efe'cim sen ne yapıyorsun orada?
Suya dokunmak var mı?
Var, dokunabilirsin. Ama dikkat et, suyun içine düşebilirsin.
O bir keşke, keşke birkaç tane anne keşke birkaç tane oyuncak alsaydık.
Keşke ya, senin oyuncak ördeklerini alsaydık keşke, değil mi annem?
Oyuncak oyuncaklardan bahsetmiyorum.
Neyden bahsediyorsun?
Oyuncak balıklardan alsaydık keşke, benim oyuncak.
Ne kadar harika bir yer çocuklar.
Böyle çok sıkıcı anne.
Ne?
Sadece elimi sokmak çok sıkıcı.
Ha, oyuncaklarla oynamak daha eğlenceli olurdu kuşum. Doğru söylüyorsun tabii ki.
Anne bak bak.
Ne? Ne gösteriyor bize?
Şuna bak şuna.
Evet, harika değil mi? Biraz yaklaştıralım.
Bak uçmaya çalışıyor.
Ne yapmaya?
Uçmaya çalışıyor.
Onlar uçamaz ki.
Bakın.
Efendim? Evet, ördek bakın.
Geliyorlar.
Bizim yanımıza kadar geldiler.
Ben şu beyaz olanı sevdim.
Evet, ziyarete geldiler bizi, gördün mü?
Ben o beyazın adına Pamuk koydum.
Pamuk mu? Diğerinin adı ne olsun?
O diğerinin adı mı? Aslan.
Aslan. Aslan ve Pamuk. Eyvah, yavaş anneciğim.
Bak Aslan Pamuk kovalıyor.
Heyecanlandı. Gidiyorlar. Bay bay yap bakalım.
Görüyor musun benim ayaklarını nasıl? Bay bay.
Bak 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 şurada al. Al, küçük bir taş buldum senin için.
Küçük taşlar.
Ne yapacaksın?
Ben de bir tane atayım. Aa, senin içinde buldum.
Benim için de bunu mu buldun? Tamam, ver bakalım. Tamam.
Burada yüzdüreceğiz. Şurada.
Anneciğim yüzdüremezsin. Bence atmayı deneyelim taşı. Olur mu?
En hızlı atan kazanır.
Tamam, at bakalım. Oraya düştü. Hadi benim bunu da sen at bence. At, at bakalım nereye düşecek.
Bak bak bak.
Hop. Evet, bu daha uzağa düştü Ali Efe. Ali Efe bu ne böyle, mağara gibi bir orman.
Siz çok sessiz.
Çocuklar şu çam ağacına bakar mısınız? Dev gibi. Kocaman. Ali Efe burası çok güzel bir yer. Bakar mısınız ya? Ali Efe sanki ormanda çocuklar. Çocuklar bakın burada ne var? Biz size ne göstereceğiz?
Şuraya bekleyelim mi? Ben küçük olduğum için buradan
Dönme dolap.
Tamam, sen küçük olduğun için geçebilirsin oradan. Bak. Çocuklar, burası harika bir yer. Gölet var. Hemen sağ tarafımızda görüyorsunuz Luna Park var. Ama biz şimdi diğer taraftaki normal parka gideceğiz. Burası çok güneşli bir alan. Gel anneciğim.
Siz de beni çekin.
Tamam, biz seni çekiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi parka geldik. Denoş. Bakalım kaymayı başarabilecek mi çocuklar Deniz? Aşağıdan onu karşılamaya gidelim şimdi. Çıktı. Teyzesiyle birlikte güzel güzel kaysın bakalım bu deniz kızı.
Çekemiyorum. Kayı kayı kayı.
Bak burası spor alanı Ali Efe.
Gel.
Oraya mı çıkacaksın? Çık bakalım. Hadi çık bakalım. Yavaş ama yavaş. Ne kadar da spor yapmayı seven bir çocuksun sen böyle. Gel bakalım. Spor yapmaya bayılıyor benim oğlum.
Bakın. Bakın.
Ne? Neymiş o anneciğim? Evet, orada nasıl kullanacağını gösteriyor. Evet, ayaklarını mı çeviriyorsun sen?
Ben kendimi çevirmiyorum.
Aferin.
Bu şey dönüyor. Oha o ne? Aa, orada bir tane kişi eksik.
Orada bir kişi eksik. Hemen oraya kaynak yapabiliriz. Gidelim mi oraya? Hadi gel.
Ama orada erkek olması lazım.
Hayır anneciğim, alakası yok. Hadi gel.
Hayır, erkek kişi olması lazım.
Denizciğim. Teyzeciğim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun teyzeciğim? Niye sen gelip abinle oynamıyorsun? Ali Efe küçük bir atlı karınca buldu kendine göre çocuklar.
Hayır, bu artık karınca değil.
Ne bu peki?
Bak.
Ne güzel. Anneciğim bu çok tatlı bir şey ya. Kırmızı at merhaba, nasılsın?
Bakın. Ata bak anne.
Harika.
Hayır.
Çocuklar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.